Kaan abi. Durun durun, beni de alın. Dur dur Kaan abi dur. Kaan abi dur. Oğlum yeter mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz, biliyorsunuz yayınlarda da bahsetmiştim. Gizemli uygulama serisi çekecektim yılbaşına özel. Fakat ben bunu değiştirdim. Yılbaşına özel, hani yılbaşı kutlamasına özel daha eğlenceli bir video çekmeye karar verdim. Ve videomun konusu şu. İbo ile Umut'u alacağım. Umut kameraman olacak. İbo da yanımda olacak. Beraber onunla gizemli uygulama videosu çekeceğim diye onları sahte bir konumdan mezarlık tarafına doğru götüreceğim. Ve orada onları ikisini orada bırakacağım arkadaşlar. Tabii bunu Umut'a söyleyeceğim. Sadece İbo'nun haberi olmayacak yani. Şimdi İbo'yu götüreceğiz. Mezarlığın birinde kameramanla, yani Umut'la beraber bırakacağız. Umut da orada korkacak işte. Aa İbo şurada bir şey var. Aa İbo burada bir şey var. İbo iyice kafayı tırlatacak, tamam mı? <laughs> Bu arada ben de kaçacağım. Arabayı da orada bırakırım. Belki arabanın içine saklanırlar. Belki orada bilmiyorum koşarlar sağa sola. Ne yaparlar artık orasını Allah bilir. Yani kuzenimi götüreceğim. Mezarlığa bırakacağım arkadaşlar. Gizemli uygulama çekiyoruz ayağına. Öyle güzel bir video yapmaya karar verdim. Umarım eğlenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi İbo'yu aradım. Hadi gel video çekeceğiz diye. İbo'yu götüreceğiz. Mezarlığa bırakacağız. Bakalım tepkisi ne olacak. Şu 2025 yılında bir 100.000 abone olur muyuz? Sizlerdeyiz. Onun yanında da bir giriş yapacağım arkadaşlar. Asıl videonun girişi bu. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar şimdi İbo'yu markete gönderdik. Umut, şimdi olayımızı biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Hazır mısın?
Hazırım abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz her zamanki gibi gizemli uygulamanın serilerini çekeceğiz. Yanımızda İbo ile Umut var.
Keşke sen olsaydın.
Buradan herkesin yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı güzel yıllar diliyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan gizemli uygulama serisine hepiniz hoş geldiniz. Önce güzel bir konum belirlememiz lazım arkadaşlar. İlk konumumuza başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Konum belirlendi. Umarım güzel, paranormal güzel bir yere götürür bizi. Sence güzel bir yere götürür mü konum bizi?
Bu sefer hepsinden bence daha iyi götürür.
Konum yaklaşık 5 dakika diyor. Bu arada videoya abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Konuma varınca açarız. Orada görüşürüz. Arkadaşlar.
Vallahi çok korkunç burası ya.
Evet, burası biraz tehlikeli. Sol tarafta bir mezarlık var. Şurada bir duralım. Arkadaşlar şu an konumun bizi getirdiği yer nokta atışı olarak burası. Bak şöyle ışıklarımı kapatayım. Kapkaranlık. Sol tarafımızda mezarlık var. Yan tarafımızda dağ var. Karşımızda upuzun sonu olmayan bir yol. Hani bu uygulama bizi neden buraya getirdi? Bunu anlamamız lazım. Hadi inelim. Arkadaşlar şu an böyle bir konuma geldik. Görüyorsunuz. Etrafımız ıssız, sakin ve kimse yok. Bakalım burada bizi nelerle karşılaştıracak konum. Arabayı şöyle bıraktık. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Çıkın.
Sanki böyle şuradan bir şey bizi izliyormuş gibi hissetmeye başladım ben bu.
Harbiden ya.
Arabanın içinde birisi mi var lan?
Hani?
Ya bir yalan atma ya.
Psikolojim alt üst şu an.
Harbiden. Tehlikeli yer bayağı bir.
Şurada bir şey var gibi sanki. Neyse şu tarafa doğru bir ilerleyelim mi?
Bak şuradan simsiyah bir adam geçti. Tam şuraya doğru.
Nereden?
Tam şuradaki ruh sağlığı merkezinden dümdüz gitti böyle.
Gel bir bakalım.
Simsiyah. Şuraya doğru bak, şuraya doğru gitti ama.
Buraya. Emin misin?
Şuraya.
Dalga geçme değil mi benimle?
Gözümle gördüm Kaan abi, buradan böyle gitti. Ama hızlı gitti birazcık. Şöyle şöyle şöyle. Hızlı. Şuraya doğru gitti.
Ciddi mi diyorsun?
Kaan abi çok ciddiyim.
Oğlum başımıza bir iş gelmesin bak, kötü yerdeyiz şu an ha. Dağın başındayız, hiç kimse yok şu an burada. Ben şu tarafa doğru gidip bakacağım, tamam mı?
Tamam.
Sen burada bekle.
Tamam tamam.
Ben ne tarafa gittin? Şu tarafa mı doğru döndüm?
Evet. Yani şu taraftan öyle doğru falan, şöyle doğru falan gitti muhtemelen. Herhalde tahminim.
Ben bir gidip bakıp geleyim. Siz buradan ayrılmayın, tamam mı? Beraber gidelim ya. Orada bir şey gördüm.
Saklandı bizi görünce. Biz ona bakınca saklandı.
Bizi görünce saklandı. Oğlum şu an arabanın yanından ayrılamıyoruz ya.
Nereye gitti?
Bence bak bu yılbaşına özel bir video. Biraz şöyle takipçilerimizin de istediği gibi şöyle bir açılalım bence bir. Bak ne yapalım biliyor musun?
Çok tehlikeli Kaan abi ama yapmak zorundayız.
Tam bak tehlikeli. Bak sen burada bekle. Ben bir gidip geleyim.
Tamam. Umut Erdem ya. Tek kaldık burada oğlum. Baksana şu etrafı çok ıssız ya.
Kaan abi de gitti zaten. Harbi. Korkuyorum ben de.
Hemen 2 dakikaya inşallah burada olur.
Kanka şuradan bir ses geldi.
Nereden?
Kanka ben ciddiyim, ben de şu an çok ciddiyim kanka.
Şaka yapma kanka, ciddiyim şu an.
Ses geldi.
Nereden geldi oğlum ses?
Oğlum şurada karşımızdan bak.
Kanka çok korkuyorum ışık tutmaya bile ya. Ya bir şey geç net burada falan dedim ben size. Kaan abi dedim. İnanmadınız bana ya. Kanka şöyle çok ciddiyim, güzel bir şey geçti. Şöyle gitti Umut Erdem. Şöyle buradan hızlı hızlı gitti geldi. Ya o ne lan, o ne Umut Erdem?
Amına sikeyim kanka, o ne?
O ne Umut Erdem? Ya Kaan abi.
Dedim kanka.
Neredesin Kaan abi? Kaan abi.
Oğlum adam ses vermiyor.
Nereye gitti bu adam? Taş geldi Umut Erdem oğlum.
Arkadaşlar şu an İbo ile Umut karşıda. Şu an karanlık bir yerde saklandım, bekliyorum. Beni görmüyorlar. Şu an çıldırmak üzereler ikisi de. Yani İbo aslında İbo korkuyor, Umut rol yapıyor ama bilmiyorum, bakalım. Birazdan yanlarına gideceğim.
Kanka ya.
Ne yapıyoruz burada tek başımıza ya? Bak arabada kilitli zaten.
Kanka. Biraz daha ilerilere gidelim kanka. Belki Kaan abi oradadır.
Oğlum etrafta yok zaten, baksana gözükürdü. Işık hiçbir şey yok şu an etrafta Umut Erdem. Her yer simsiyah şu an. Araba da kilitli zaten. Heh Kaan abi sen neredesin ya? Ya şu...
Oğlum şuradaydım lan, orada bir şeyler var bak, ben size söyleyeyim bak, tehlike var burada.
Kaan abi şuradan simsiyah adam geçti. Üstümüze taş geldi. Şuradan şuradan hep birisi vardı.
Yalan konuşma lan.
Kaan abi çok ciddiyim bak, video kaydında da var.
Abi vallahi çok ciddiyiz.
Taş geldi, şurada taş hatta.
Oğlum şuradaydım ben, tamam mı?
Biz oraya baktık, hiçbir şey yoktu.
Hayır oğlum.
Işık tuttum ben, hiçbir şey yoktu gene.
Nasıl yoktu oğlum, şuradaydım lan.
Işık tuttum Kaan abi, baktık Umut'la.
Kaan abi bağırdık, sen bizi duymadın mı?
Ya, dibinizdeydim lan ben sizin.
Ben Kaan abi diye bağırdım.
Kaan abi nasıl abi?
Oğlum siz iyi misiniz lan?
Duymaman imkansız Kaan abi ya.
Şuradaydım ben ya. Şu ileride. Bak çek şurayı.
Kaan abi yalan atma ya.
Çek ileri çek.
Bak.
Şu karşı taraftaydım.
Biz oraya baktık, 50 kez baktık, sen gene yoktun.
Ay, bağırdık hatta, sen bizi niye duymadın ki?
Orada bir ses vardı, ona gittim işte.
Bak şuradan simsiyah bir şey geçti önümüzden.
Saniye geçti ya. Aradan kaç dakika geçti ki?
Ben onu bilmiyorum vallahi, ben çok korktum, o kadar kez duyamadım ben.
Oğlum gidelim bari buradan, ne yapalım?
Kaan abi bence hemen gidelim. Araba da zaten kilitliydi, biz burada durduk. Çok korktuk yani.
Orada bir şey var bak. Ona bir bak.
Tek gitmeyeyim Kaan abi, ben çok korkarım böyle şeylerden.
Oğlum neyine korkacaksın? Şurası bak şu.
Zaten siyah adam geçti buradan, ben altımı sıçtım resmen ya.
O ne lan oradan geçen?
Kaan abi ben hayatta gitmem ona göre. Kaan abi ben çok korkarım bak, gitmeyeyim diyorum sana ya.
O ne oğlum, her yerden bir şey bize bakıyormuş gibi hissettim ya.
Ben çok korkuyorum. Bak şurada bir ses var Kaan abi.
Tamam bak gelsen ben arabayı çalıştırayım, kaçalım. Tamam mı?
Tamam Kaan abi. Bakın ben hemen arabaya biniyorum, tamam mı?
Tamam gel hemen. Umut. Arabayı çalıştırıyorum, kaçıyoruz tamam mı? Duymasın. Gel arabaya bin.
Kaan abi. Durun durun, beni de alın. Dur dur Kaan abi dur. Kaan abi dur.
Arkadaşlar şu an kaçıyoruz. İbo arkada kaldı. <laughs> Aa bir şey diyeyim mi sana? Orada bir şeyler var daha İbo. Umut.
Gördüm abi ben de.
Böyle garip şeyler gördüm orada. İnşallah korkmaz ya. Kalbine malbine inmesin çocuğun, başına bir iş gelmesin.
Bence alalım bence abi.
Ya da dönelim alalım lan. Tamam dönüyorum arkadaşlar, dönüyorum. Şuradan döneyim dur. Dönüp alacağım şimdi İbo'yu. Arkadaşlar şimdi kıyamadık. İbo'yu almaya gidiyoruz. Bakalım şöyle bir çek bakalım oralarda mı?
<laughs> Orada bizi bekliyor abi.
Bak bak. <laughs>
<laughs> Konuşamıyorum. <laughs>
Kaan abi yapacağınız işi sıçayım, orada beni beklettiniz ya.
Oğlum ne oldu lan?
Ya bir tane bir video çekecekti, beni orada beklettiniz 2 saat ya. Çok korktum Kaan abi. Var ya bak bir tane video çekecektik. Beni orada bıraktınız ya. Ya ben bir daha videoya gelmem sizinle ya.
Oğlum bir çay içtik geldik biz alt tarafı ya.
Ya Kaan abi böyle iş mi olur ya? Orada beni bıraktınız tek başıma ya. Çok korktum Kaan abi orada.
Tamam özür dileriz ya.
İş mi olur öyle? Bir daha gelmeyeceğim. Beni çağırmayın bir daha videolara ya. Kaan abi ben size bir daha videoya gelmeyeceğim cidden. Böyle iş olmaz ya. Beni orada bıraktınız tek başıma ya.
Ya.
Zaten telefon çekmiyor. Hiçbir şey yapamadım ya.
Kork.
Etraf ıssız, etraf her yer orman, mezar. Orada tek başıma bıraktınız beni ya. Ben size bir daha videoya gelmeyeceğim. Güvenmiyorum size bir daha.
Seni asla öyle bir yerlerde bırakmayacağım. Geleceğim bir daha videoya. Barıştık mı? Gel vallahi özür dilerim.
Kaan abi bırak ya. Orada beni yalnız bıraktın olur mu ya? Hayır.
Oğlum vallahi özür dilerim lan.
Kaan abi bırak ya. Hayır.
Oğlum bak bir de öyle bir şey yapmayacağım. Seni bırakmayacağım sağda solda. Gel videolara.
Ya Kaan abi bir daha zaten ben bir daha gelmem zaten ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İbo'nun gönlünü alırım ben. Siz canınızı sıkmayın. Bir dahaki videolarda İbo'yu tekrardan göreceksiniz.
Bırak ya. Ben bir daha videoya gelmeyeceğim ya. Beni orada yalnız bıraktınız ya.
Sizleri seviyorum.
Bırak.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yıl yaptım ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Böyle iş mi olur ya?
Kendinize iyi bakın.
Yalnız bıraktınız.
Bay bay.